Ay bacaklarım uyuştu oturmaktan Levent.
Aylin, evdeyiz bak, böyle rahat davranamazsın. Kapı açık zaten.
Ya Levent bir rahat olsana, bir şey yok. Hem hemen çalışmaya başladık deriz işte, ne var bunda? Hem seninle bu evde böyle birlikte olmak çok hoş ama...
Ama ne?
<laughs> Yani ya zorlanıyorum işte böyle resmi olmaya, anlasana. İçim içime sığmıyor, ne yapayım?
Sevgilim, ben de zorlanıyorum. Ama bak artık istediğimiz gibi dilediğimiz zaman baş başa kalabiliyoruz.
Doğru.
Allah Allah. Tamam anladık. Doktor milleti fedakar olur. Ama ben bunun gibisini görmedim. Yemeğini yedi, egzersize koştu ya. Bir çay ikram etseydik.
Ya tamam, yani böyle seninle baş başa kalmak çok güzel. Yine yürüyebiliyor taklidi yapmaktan gerçekten çok yoruldum. Artık normale dönmek istiyorum. <laughs> Paytak paytak. Yani hani e, böyle paytak paytak e, çok zor oluyor da.
Dikkat et, dikkat et.
Allah'tan böyle beni hemen tutan bir doktorum var da.
Bak acele etmene gerek yok. Tedavi süreci zaten normal ilerliyor. Şimdi biraz dinlen, tamam mı?
Tamam. Tamam ama ne yapayım işte, çabucak olsun istiyorum. <laughs> Ama tamam. Dinleyeceğim.
Hı hı.
Baba ne oldu? Sen niye geldin?
Yok bir şey kızım. Öyle doktor beyle çalışmanızı izliyordum. Doktor bey çay demlendi. Buyurun bir çay ikram edelim size.
Çok teşekkürler Muzaffer Bey ama şimdi hazır Aylin ısınmışken isterseniz çalışmayı bölmeyelim.
Bizimki sabırsızlanıyor tabii.
Tabii tabii, çok sabırsızlanıyor.
Ne yapayım? <laughs> Çok sabırsızlanıyorum işte. Yani bir an önce ayağa kalkmak istiyorum. Ne öyle ürkek serçe gibi küçük küçük adımlarla.
Doktor, doktor. Yandın sen doktor. Bu şimdi her şey istediği gibi olana kadar senin başının etini yiyecek doktor. Ne zaman iyileşir?
Yani Muzaffer Bey, tahminimce birkaç hafta içinde düzgün yürümeye başlar.
O kadar çabuk mu?
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.